Çok güzel. Büyük ihtimalle rüzgardan duyamıyorsunuz. O yüzden kedi zamanı. Umarım duyuluyordur ama. Görev tamamlandı. Evet, ıslık çalamıyorum.
Sadece bomboş <laughs> durmak istediğinden bir gün karşınızda. Gölete doğru gidiyoruz. Manita Latin saçı platin. Şunu fark ettim. Hafta içi o kadar çok yorulmuşum ki, <laughs> yoruluyorum ki. Hafta sonu yani video için bile konuşmaya bir gücüm yok. Bir takatim <laughs> yok yani. Ben sadece sessizlik, kuş sesleri dinleyeyim, işte doğada zaman geçireyim. Böyle şeyler daha çok istiyorum. Galiba yavaş yavaş yaşlanmaya başladım. Evet, yaşlanıyorum maalesef. <laughs> Aslında gelirken planım tabii ki Kireçburnu'na gitmekti. Ama sonra dedim ki Hacı Osman'dan böyle gösterdi zaten Kireçburnu'nda. Dedim önce Hacı Osman'a bir gidelim. Bu kafada olsun. Hacı Osman'a bir gidelim. Sonra bakarız dedim. Şimdi işte Hacı Osman'ın orada kent ormanı var. Oradayım. Mükemmel bir yermiş. Bilseydim daha önce gelirdim. Ama biliyordum, gelmedim. O da var. <laughs> Çünkü galiba burada konserler oluyor. Turkcell konserleri eğer burada oluyorsa burayı önceden duymuştum. Ama gelmemiştim uzak diye. O yüzden bilseydim gelirdim değil, <laughs> gelmemişim yani. Ayıp etmişim. O yüzden keşke daha önce gelsem güzel olabilirmiş. Ama bu da bir şeydir hayatta. Ne demek keşke dememek lazım. Buradan da otobüsle Kireçburnu'na gideceğim. O yüzden bir Kireçburnu fırınında bir böreğim var. Burada da kafeterya var belediyenin. Ama çok taze gözükmediği için dedim ben burada yemeyeyim. Ben gideyim en iyisi orada yiyeyim diye. O yüzden dedim ki ben burada değil orası için sabredebilirim dedim ve burada bir göleti görüp sonrasında hemen direkt Kireçburnu'na doğru otobüsle gideceğiz. Ve yine bir update. Şarjım az her zamanki gibi. Yani tam koydum şarjı batarya kameranın. Ama şu an yarısından daha az olması lazım. Bu bir sıkıntı. O yüzden hemen hızlıca hareket etmek lazım. Hemen çıkaralım. Bir yol ayrımına gelmişken bir metafor yapacağım. Şimdi bak, yol ayrımına bakın önce. İkiye ayrılıyor değil mi?
Hayatta da her şey böyle ikiye ayrılıyor aslında. Şey gibi, sabah uyanıp buraya gelmeyi seçmem veya seçmemem gibi. Burada da işte <laughs> yol ayrımını görüyoruz böyle. Birini seçersem gölete gidiyorum, diğerini seçersem seyir terasına gidiyorum. İşte göleti veya seyir terasını seçmek gibi hayat da böyle seçimlerden ibaret anladığım kadarıyla. Yani şu ana niye zoomlamadım? Şu ana kadar yaşadığım kadarıyla diyeyim. İki seçenek çıkıyor her zaman hayatta. Birini seçerseniz bir yola gidiyorsunuz, başka insanlarla tanışıyorsunuz. Diğerini seçerseniz bambaşka biri oluyorsunuz, başka başka insanlarla tanışıyorsunuz. O yüzden tamamen hayat seçimlerden ibaret. Ve o bir seçimi yaptığın zaman, o iki yola ayrıldığı zaman A'dan veya B'den gittiğinizde hangisini seçtiğinize göre bambaşka bir insan oluyorsunuz ki biraz ürkütücü. Hatta bayağı ürkütücü bence. Bu insan seçimlerinde de öyle. Yani arkadaşlıklarda biriyle arkadaş olmayı seçiyorsunuz. Bambaşka bir insan oluyorsunuz. Sonra onun arkadaşlığınızı bitiriyorsunuz. Başkalarıyla arkadaş oluyorsunuz. Onlar da bambaşka insanlar olduğu için sizi de bambaşka bir insana dönüştürüyorlar. O yüzden çok ilginç. O yüzden arkadaşı iyi seçmek büyük ihtimalle bayağı önemli. Ki bu konuda başarılı olduğumu düşünüyorum şu ana kadar en azından. O yüzden galiba en kötü seçim hiç seçim yapmamak oluyor. Çünkü bir seçim yaptığında en azından seçim yaptığın şeyi görüyorsun. Yanlışsa değiştiriyorsun. Doğruysa diğerini seçmeye için zamanın olabiliyor. O yüzden seçim yapmamak ve eylemsiz kalmak en kötüsü. O yüzden hayatta dedim ya böyle iki yola ayrılıyor diye. Bu yollar ayrıldığında, hayatta bir karar vermem gerektiğinde yaptığım şey böyle bir doğaya gelmek, bir kafayı sakinleştirmek, burada zaman geçirmek doğada yani. <laughs> Çünkü insan bilemiyor yani ve şey de olmuyor hayatta. Öyle seçimler çıkıyor ki karşımıza gerçekten zor. Gerçekten işte bu an o an dediğin veya işte bir şeyler değişiyor dediğin o anlar çok çıkıyor. O yüzden orada karar vermek için sadece kafanı toplayıp kendi içine dönmen gerekiyor bence. Diğer türlü işte o modern hayatın, günümüz şehrin bize sunduğu işte böyle toksik pozitif ortamdan da kurtulmak gerekiyor bence. Çünkü o ne sağlıyor işte her zaman pozitif ol, işte güzel enerji saç bilmem ne falan filan. Ama hayat bu kadar kolay değil kelebekler diyesi geliyor insanın. O yüzden böyle yerlere gelip biraz kendi içine döndüğün zaman zaten aslında ne yapacağını bence biliyorsun. Çünkü ne yapacağını bildiğin şey aslında ne dışarıda ne başka yerde, sadece burada ve burada yani. Beyinde ve kafamızda bitiyor <laughs> anladığım kadarıyla. <laughs> Şimdi kamera öyle bir yerde ki keşke ayna olsa göstersem. Ama galiba gözlüğün camından görebilirsiniz. Şu an ağaca sarılı olduğunu umarım. Bir dakika, telefonla göstereyim.
Şu an böyle. <laughs> Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Bir bakın, bir daha bakın lütfen. Islık çalamıyorum evet ama bu kuşlarla iletişim kuramayacağım anlamına gelmiyor diye düşünmekteyim. Koruma alanları göçmen kuşların beslenme alanıdır. Lütfen dikkat edelim. Kim varmış burada? Şimdi şehir hayatının başladığı, doğal hayatın bittiği tam o karedeyiz. Hazır mısınız bunu görmeye? Şurada şehir hayatı başlıyor. Burada doğal hayat bitiyor. Üzücü. Doğal biberiye. Böyle kısmına şarjım yetmeyecek. O yüzden görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. <laughs>